İşte girdim. Öldürdüm.
Burada.
Killjoy bir can.
Tamam.
At abi bir ok daha oraya.
Yedi.
Büllüğüm yetmedi.
Snowman low, Snowman low.
Çok iyi.
Tamam.
İşte bu be.
C T C T.
Kuruyor.
Şu C T'yi bir görelim.
Canım yok ha. Sizi de iki ve iki bırakmak istemiyorum.
İşte.
Aa tepede.
Saklan Riz.
O ne lan?
Kalkmaz.
Beni niye? Adamların gördüğü yerde.
Heal, heal.
Alırsın. Beşinci.
Nesin lan sen? Oğlum sen nesin lan? Sage main oğlum. Raze.